Sizler için Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin halka arzını özetledik. Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için payları on beş T L sabit fiyattan halka arz olacak. altı, yedi, sekiz Ocak tarihinde saat dokuz on yedi saatleri arasında talep toplanacak. Toplamda altmış bir milyon iki yüz bin adet lot halka arz edilecek ve arzın toplam büyüklüğü dokuz yüz on sekiz milyon T L olacaktır. Halka arzın yüzde altmışı bireysel yatırımcıya eşit, yüzde onu ise yüksek başvurulu, yüzde otuzu ise yurt içi kurumsal yatırımcıya dağıtım olacaktır. T bir ve T iki dediğimiz henüz takası tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılmayacaktır. Yatırımcılar dilerse BIST otuz, döviz ve bazı yatırım fonlarını teminat olarak gösterebilecektir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yakın yüksek miktarlı talep dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı e-Şube'de halka arz menüsünde kullanarak halka arza katılım sağlayabilirler. Osmanlı yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve katılımlarınızı blokajlı olarak e-şube ekranınız üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz ayrıntılı bilgi için müşteri temsilcilerinizi ya da dört yüz kırk dört bir yedi yüz otuz nolu destek hattımızı arayarak, e, destek alabilirsiniz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.